Hamilelikte ne yediğiniz sadece sizi değil, bebeğinizin beyninin nasıl şekilleneceğini de etkiler. Son yıllarda bilim dünyasında öne çıkan ama halk arasında hala yeterince konuşulmayan bir gerçek var. Hamilelikte düzenli yumurta tüketimi bebeğin beyin gelişimiyle doğrudan ilişkilidir. Peki bu etki nereden geliyor? Cevap tek bir kelime: kolin. Yumurta, kolin açısından en zengin doğal besinlerden biridir. Kolin, beyin hücrelerinin yapısının oluşmasında, sinir hücreleri arasındaki iletişimin kurulmasında, hafıza ve öğrenme merkezlerinin gelişiminde kritik rol oynar. Özellikle gebeliğin erken dönemlerinde, yani fetüsün beyin temelleri atılırken kolin ihtiyacı belirgin şekilde artar. Araştırmalar hamilelikte yeterli kolin alan annelerin bebeklerinde ilk yıl içinde daha güçlü hafıza, daha hızlı öğrenme ve daha sağlıklı nörogelişim görülebildiğini gösteriyor. Burada çok önemli bir nokta var. Kolin, çoğu doğum öncesi vitaminin içinde ya hiç yoktur ya da yetersiz düzeydedir. Yani sadece vitamin almak yetmeyebilir, beslenme ile destek şarttır. Yumurta bu yüzden kıymetlidir. Ucuzdur, kolay ulaşılır, yüksek biyo yararlanıma sahiptir. İyi pişmiş olmak şartıyla hamilelikte güvenle tüketilebilir. Ama altını çiziyorum, bu, yumurta yerseniz çocuğunuz dahi olur demek değildir. Bu, beyin gelişimi için gerekli yapı taşlarını doğru zamanda vermek demektir. Hamilelik bir maraton gibidir. Kolin, folat, demir, iyot, omega 3 hepsi bir orkestranın parçalarıdır. Yumurta ise bu orkestrada beyin gelişiminin baş kemancısıdır.